Merhaba arkadaşlar. Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ışıklı anahtarın nötr ve faz girişinin hangisi olduğunu nasıl buluruz? Anahtarımızı kısa devre ettirmeden, sigortalarımızı attırmadan, basit ve anlaşılır şekilde ölçü aletiyle, ölçü aletimiz yok ise seri lamba ile nasıl anlayabiliriz? Veyahut da nasıl görsel olarak da tahmin edebiliriz? Üzerindeki şemaya veyahut üzerindeki rakamlara bakarak uçları nasıl tespit edebiliriz? Bunu anlatalım. Elimizde bir on off 0-1 aç kapa ışıklı anahtarımız var ve ışığının da yanmasını istiyoruz. Fakat uçlarımız hangileri? Baktığımız zaman bu uçlar, yani pabuçların, soketlerin girmiş olduğu uçlar, iki tanesinin böyle sarı, bir tanesinin de değişik renkte olduğunu, yani metal renkte olduğunu veyahut da tam tersini de düşünebilirsiniz. Yani bunlar metal renginde, nötr, sarı olarak çoğu ışıklı anahtarda belli edilmekteydi bunun nötr olduğu bu sarı renginden. Fakat burada gördüğünüz gibi bakın hepsi şu anda sarı renkte. Ben şimdi bunu nasıl bağlayacağım? Üzerinde bakalım nasıl bir ibare, bir şema var. Her anahtarda olmayabilir. Evet, 10 amper 250 volt alternatif akım kontak taşıma kapasitesi görünüyor. Şimdi burada bize bir şema verilmiş. Bakın şuradan şöyle göstereyim. Uçlar numaralandırılmış. Bakın şöyle 1, 2 ve 3 denilmiş. Üçüncü uç ve ikinci uç arası, bakın şurada bir de ampul işaretimiz var. Elektrikte ampul işaretimiz bu. Buradan bakın bir ampulün bağlantı noktası gösterilmiş. 2 ve 3 arasında ampulün bağlı olduğu görülüyor. İkinci ve üçüncü kontaklar arasında ampul olduğuna göre nötrü şuraya vermemiz lazım. Ampulün bir ucuna bakın şurada ayrı olarak kısa devre yapmadan, anahtar aç kapa yaptığımız zaman kısa devre yapmadan ve anahtar 10 pozisyona geldiği zaman, yani kapalı devre olduğu zaman, yani açıldığı zaman diyelim, ışığımız yansın. Buraya nötrü veriyoruz 3 numaralı uca, buradaki şemaya göre. 2 numaraya fazın çıkışı, buraya da fazın girişinin bağlanması gerektiğini anlıyoruz. Yani direkt gelen faz buraya, fazın cihaza olan çıkışı, yani hangi cihazı çalıştırıyor isek anahtara bastığımız zaman anahtar kapalı devre oldu. Anahtar açıldı. Buraya faz geçti. Hem ampul yanacak, ampule faz gelecek. Zaten de nötrümüz burada sabit olduğu için anahtarımız on off yaptıkça yanıp sönecek arkadaşlar. Buradaki şemadan anlayanlar hiçbir şeye ihtiyaç olmadan anahtarımızı çalıştırabiliriz. Şimdi elimizde seri lambamız var. Seri lambamızın uçları var. Uyarımızı da yapalım. Bu gibi elektrikle alakalı gerek seri lamba olsun. Çünkü seri lambada da 220 voltumuz dönüşte olsa mevcut. Gerekse şebeke akımıyla, testlerle, deneylerle usta olmayan arkadaşlarımız uğraşmasın, elektrik tehlikelidir. Evvela seri lambayla kontrol edeceğim. Şöyle şimdi enerjiyi verdim seri lambama. Zaten iyice İzole ettik. Bakın ampulüm, seri lambam şu anda çalışıyor. Şuradaki ucumuz nötr demiştik. Buraya şöyle nötrümüzü vermiş olduk. Şu anda uçlarında zaten enerji var. Kesinlikle seri lambada olsa dediğim gibi uçlarına dokunmuyoruz. Bilmeyen arkadaşlar kesinlikle uğraşmasınlar. Çarpılma meydana gelir. Tekrar uyaralım. Bakın şuraya da fazımızı verelim demiştik. Şu an anahtarımızı da sıfıra alalım. Bu da faz girişimiz dedik. Bakın şu anda faz girişimi bağladım. Burası da nötr. Seri lamba ile ışığımız yanmıyor ve anahtarımız da çalışmıyor. Bunu zaten kontrol kalemi ile de anlayabiliriz. Bakın şuradan anahtarı açtığım zaman hem buraya faz gelmesi lazım hem de anahtarımın yanması lazım. Bakın şöyle basıyorum. Bakın anahtarım yandı. Bakın faz da buraya geldi. Bakın kontrol kalem içerisinde ışığım yanıyor. Şimdi beraber görelim. Kapatıyorum. Hem kontrol kalemimdeki faz gidecek hem de ışığım sönecek. Bakın kontrol kalemdeki faz gitti. Çünkü buradaki uç artık burası açık kontak oldu. Fazım burada. Nötrüm burada hazır. Ve anahtarımı açtıkça buraya faz gelip gidecek. Faz gelip gidecek. Ve hem ışığım yanacak hem de anahtarım 1 yani 10 yaptığım zaman buraya ne bağlı ise bakın bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Diyelim ki üzerinde bu yazılar yok. Hemen ezbere bilemedim. Seri lamba ile bakın şöyle bulabiliriz. Bu şekilde faz geçiş uçlarımızı tespit etmiş oluyoruz. Faz geçiş uçlarımız hangisi ise onları tespit ettikten sonra bu şekilde zaten geri kalan da nötrdür. Seri lambayla bu şekilde anlayabiliriz. Şöyle bakın gördüğünüz gibi herhangi bir kısa devre yok. Demek ki bu kontağın bunun alakası yok. Burası nötr olabilir diyoruz. Bir de bunu alıp şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kontağın burayla da alakası yok. Şunu alıp şuraya koyuyoruz. Evet, bu ikisinin alakası var. Yani bu ikisi aç kapa yaptığı için faz uçlarımız, faz giriş ve faz çıkış. Burası da nötr olmuş oluyor. Bu şekilde anlamış olursunuz. Tabii ki burada faz ucunu hangi kontaktan girdiğimiz de önemli. Faz ucunu 1 yazan giriş kontağımız. Buradan verirsek anahtarımızı 1 yaptığımız zaman hem ışığımız yanar hem de fazımız çıkış yapar. Kapattığımız zaman da ışığımız söner. Buradaki fazımız da açık devre olur ve cihazımız kapanmış olur. Anahtarımız normal çalışır. Fakat fazı buraya değil de giriş fazını buraya verirsek, buradan cihazımıza çıkış yaparsak bu sefer ne olur? Bastığımız zaman çalışır fakat ışığımız devamlı yanar. Sabit faz burada olduğu için, yani şunlar ampulümüzün uçları olduğu için Anahtarımız aç kapa yapar. Bu kontaktan girmiş olur. Bu kontaktan çıkmış olur faz. Fakat ampulünüz kesinlikle sönmeyecektir. Devamlı anahtarınızın ışığı yanacaktır. Aç kapa yapar fakat ışığınız sönmez. Fazın giriş yönünü ters bağlarsanız sadece ışığınız devamlı yanar. Anahtarınız aç kapa yapar. Anahtarınızın ışığı sönmemesinden başka bir sorun olmaz. Fazın giriş çıkışını değiştirdiğiniz zaman o düzelir. Fakat nötrü yanlış bağlarsanız çakışma meydana gelir ve kısa devre hadisesi meydana gelmiş olur. Buna çok dikkat ediyoruz. Ölçü aletiyle nasıl bulacağız? Hemen ölçü aletimizi buzzer konumuna alacağız. Şöyle artı eksi hiç fark etmez. Herhangi bir ucumu, probumu değdiriyorum bir tanesine. Bu da olabilir. Fark et. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Bakın şöyle buna ve buna baktım. Herhangi bir şey yok. Anahtarımı bir konumuna aldım. Tekrar bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Demek ki bu kontak bunlardan bağımsız. Anahtarı aç, aç kapada yapsak bu kontak bağımsız. Hemen zaten anlamış oluyorum. Şuna bakıyorum ve şuna bakıyorum. Bakın anahtarım şu anda bir pozisyonunda. Off, on ve off. Bu şekilde bunların kısa devre uçları, yani açık ve kapalı kontak olduğunu anlıyorum. Yani faz giriş ve faz çıkış olduğunu anlıyorum bunların. Ve bunun da nötr olduğunu anlıyorum. Anahtarımızı açsak da herhangi bir diğer kontaklarla kısa devresi yok. Tek başına olan, yani bu bizim nötrümüz, nötr girişimiz. Lütfen kanalımıza abone olup destek olup takip etmeyi unutmayınız.